Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'den devam ediyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Devam ke. Kokko Poko'ya devam.
Hileli Toca Boca'ya devam ediyoruz.
Hileli derken ev yapma hilelerini mi gösteriyor?
Evet, bakın burada yeni evler falan gözüküyor.
Evet, hepsini biz yaptık.
Hastane falan var.
Hepsini biz bulduk.
Parasız yaptık arkadaşlar bunu.
Parasız, gel buraya. Siz de öğrenmek istiyorsanız like'ınız ve aboneliğiniz istiyoruz.
Arkadaşlar, evet, yorumlarda bir arkadaşımız istemişti. Hemen söyledik. Siz de istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir arkadaşımız istemişti. Biz söyledik ona nasıl yaptığımızı.
Herkese söylemeyiz.
İsteyenler varsa yorumlarda belirtsin.
Toka Boka geliyor. Toka Boka evleri, Toka Boka odaları, Toka Boka yalıları, Toka Boka yazlıkları, Toka Boka.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben şurayı yapmıştım. Şurayı, şu ev yapmıştık. Şunu. Baba sana da gösterelim.
Ben de öğreneyim.
Arkadaşlarla bunu yapmıştık.
Ben de gençlerle, yaşlılarla huzur evi yapmak istiyorum. Onlardan göster bana.
Bu evden yapmıştık biz arkadaşlar. Arkadaşlarla baba. Bak böyle.
Wow.
Balkonu var.
Bize huzur evi yapıyor yavrum.
Bak burası benim odam. Şöyle lambalar koymuştuk. Balon koymuştuk. Burada puflar benim oturmam için bir yerler falan var. İkinci katı da birinci katı da göstereyim baba sana. Orada da salon var. Bir de banyo var. Göstereyim. Bak.
Koka Boka nerede?
Toka Boka derken benim karakterim mi?
Evet, karakterler nerede? Onları göster. Karakterlerimizi konuşturalım.
Karakterim yok.
Sen neredesin? Aa, terk ettin gittin değil mi?
Bak burası benim banyom. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce ücretsiz hediyeyi almak istiyorum. Hani herkes bilirdir onu. Herkes de bilir onu. Çünkü şey arkadaşlar bildiğiniz gibi postanede oluyor. Şu postanede var ya, herkes alıyor onu. Ücretsiz hediye, hani böyle hileli onlar bulamıyor ya. O yüzden ücretsiz hediye yerinden hediye alıyorlar. Bak böyle yerlerde böyle şeyler var.
Toka Boka sırları hepsi bizde. Gelin bize, gelin buraya.
Şimdi şuradan hemen hediyemizi alalım baba.
Hileleri öğrenmek isteyenler. Oo.
Hediye geliyor. Bir tane. Başka yok. Çaydanlık seti. Şeffaf.
Olur, olur, olur.
Güzel kitap da var yanında.
Ev görmesine giderken götürürüz onu. Olur.
Ben şimdi karakterimi yapacağım. Karakter. Karakter yeri burada. Hemen karakterimizi yapalım. Ama yapamıyoruz. Dondu. He, tamam.
Bu karakterleri ben yapmadım ya. Sil. Arkadaşlar hani yeni evler gelince bu karakterler de gelmiş. Oh my god, hileli Toca Boca'da kaç tane karakter yapabiliyoruz?
Hmm.
Oh my gosh. Hile Toca Boca gelince o kadar şey gelmiş ki. Neyse hemen karakterimizi yapalım. Böyle genç bir kız olsun. Sonra. Ya baba yeni saç modelleri de gelmiş. Burada yeni saç modeller var. Ben bu kızlar saçlarına bayıldım.
Gel vatandaş, koko boko saçları bunlar.
Şu saça bak!
Gel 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 gel.
Arkadaşlar ben bu saç benim favorim.
Coca boca saçlarına gel.
Bunu alıyorum.
Sırmalı saç, püsküllü saç, kıvırcık saç, düz saç, permalı saç, permasız saç.
Pembe alacağım.
Pembe saç, kırmızı saç, yeşil saç.
Gözüm.
Portlak, portlak göz var burada, şişik göz var burada, kısık göz var burada, Japon göz var burada, çekik gözler burada.
Gözümüz hangisi olmuş baba?
Burada koş vatandaş.
Arkadaşlar babam ne dediğini anlayan var mı?
Gel gel gel, toka poka gözleri bunlar.
Baba arkadaşlar babamın ne dediğini anlayan var mı?
Oo. Oo, kreasyonlar zengin kreasyon.
Bir tane kıyafet gelmiş.
Yuh diyeyim sana, insan orada olsa da giyinse diyor, değil mi?
Oh my gosh. Baba arkadaşlar öncelikle babama teşekkür ediyorum çünkü babam yaptı bunu.
Yapar. Elbiseleri ben diktim, evet, hepsi benden. Benim elimden geçti onlar.
Baba hayır, hileli Toca Boca olunca böyle oluyor.
Sabaha kadar çalıştım gençler.
Ha.
Elbise diktim.
Arkadaşlar bir dakika falan sürüyor.
Elbise diktim.
Abartma.
Ayakkabı çizdim.
Ya abi ben şu şeylere bayıldım. Bir de bebek, hani bebek olunca arkadaşlar azıcık kıyafet vardı ya, bebek olalım bir de.
Vay.
Bakalım hangi kıyafetler var bebek olunca. Yeni kıyafetler gelmiş. Bebeklere yeni kıyafet gelmiş.
<laughs> İnanamıyorum, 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 inanamıyorum.
Bebekleri bir ölmek istiyorum.
Ben şok, şok, şok. Yok, yok, yok.
Bebeklere yeni kıyafet gelmiş. Çok tatlılar. Bebek yapacağım ben bir tane. Ya baba ya. Ananaslı tişört, karpuzlu tişört. Ya yeni tişört.
En sevdiğimiz.
Arkadaşlar siz de hatırlıyorsunuzdur. Ya
Çilekli tişört var mı? Çilekli tişört.
var.
En sevdiğimiz, en sevdiğimiz.
Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. Sadece şu tişörtler vardı. Şu kömürlü vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu varmıştı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı.
<laughs> Nasıl tişört sayımızı arttırırız? Gel bize öğren bize.
Çilekli tişört vardı ama bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tişört vardı ama 1000 tane. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aa! <laughs>
Şunlar ne?
Çığlık atmak istiyorum.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben hangisini seçeceğim?
Hello baby.
Arkadaşlar ben ağlamak istiyorum. Ağlayacağım.
Ağlamak istiyorum.
Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Ağlamadan duramıyorum.
Şu kıyafet baba bak üstümüze boya sürmüşüz.
Hmm.
Abi ya çok güzel.
Ya arkadaşlar ben bunu birinde görsem kesin çıldırırdım. Kesin.
Çığlık atardım.
Kesin.
Hı, evet.
Baba teşekkürler de tekrardan. Çok güzel. Şimdi ten rengimizi değiştirelim. Ben seçemediğim için şunu seçeceğim. Şu güzel artık. Bir tane mont seçelim.
Rengarenk olsun. Bir toka boka olsun.
Ben şunu seçeceğim baba.
Seç.
Havalar zaten soğuk. Elbise falan olmaz. Kedili bir şey seçtim. Ten rengimiz açık bir tane olsun.
Bayanlar çok geç hazırlanıyor. Ben biraz uyuyacağım.
Baba ama çok güzel yanına gelmiş.
Bir saattir hazırlanamadım.
1000 tane güzel şapka gelmiş. Şu şapkayı takacağım. Taç. Taç bile gelmiş. Ölmek istiyorum ben. Ben sustum. Ben bunun güzelliğine dayanamıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Baba çok güzel. Baba çok güzel. Teşekkürler. Baba teşekkürler. Baba, baba, baba. Teşekkürler. Ama gel. Şunu takacağım. Sonra baba sen kendi karakterini yapacaksın değil mi?
Hayır.
Yapacaksın. Arkadaşlar bu arada benim annemle çektiğim Avatar Bot vardı. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bak baba çocuğumun kıyafetini giydirdim. Güzel olmuş mu?
Harikulade.
Şimdi ben kendi kıyafet kendim yapıyorum. Şimdi saçım. Saçım.
Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın.
Bakalım hangi kıyafet. Baba kel bile olabiliyoruz.
Kel başa şimşir tarak.
Abi erkek yeri.
Canım, kel başa şimşir tarak.
Erkek yerine bakıyormuşum. Baba erkek yerine bakıyormuşum. Sen bana sabır ver.
Sabreden derviş muradına ermiş. Derviş dermiş durmuş da gebermiş.
Ne diyorsun?
Derviş derviş derviş. Dermiş dermiş.
Şimdi gözlerimizi yapalım.
La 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 la.
Kız abi. Abi. Delirmek istiyorum.
Ben deliriyorum burada bir saattir.
Ya baba çok güzel.
Ya alışverişe çıkmışız gibi yahu.
Karakter yapıyoruz evet arkadaşlar.
Bir saattir, bir saattir kıyafet, saç, baş, permaydı yok.
8 dakikamız gitmiş.
Ojeydi yok. Çantaydı yok.
Ama baba çok güzel şeyler gelmiş.
Ayakkabı. Oy. Oy.
Elbise.
Annesi yetmiyormuş gibi şimdi de kızı.
Baba çok güzel ama.
Ha, yağaç oldum burada bekleye bekleye. Dostum bekleye.
Tamam, bitti. Bitti.
Oh, ben de bittim ay.
Bitti. Şimdi sana karakter yapıyoruz.
Gençler, ben de bittim.
Şimdi babama karakter yapıyoruz.
Hayır, istemiyorum, karaktersizim ben.
Arkadaşlar, hemen babamı kel yapalım.
<laughs> Ben karaktersiz olmak istiyorum.
Hemen babamı kel yapalım.
Kel başa şimşir tarak.
Görenler varsa babam kel.
Kel başa şimşir tarak.
Baba, kendi karakterini sen yapmak ister misin?
Ben kel değilim, saç özürlüyüm.
Arkadaşlar, eskiden peruk takıyormuş. Diriri. Ey, ni, ni, ni.
Kel başa şimşir tarak.
Dayak yedim burada. Dayak yedim burada arkadaşlar. Şimdi şu saçı koyalım sana. Bu güzel mi?
Saçlarını
Bu saç güzel mi baba? Bu güzel mi? Bu güzel mi? Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Tamamdır. Hemen senin vücudun esmer. Esmer. Esmer yapalım. Şunu. Ay, saç modeli yapıyoruz. Hangi renk olsun saçın baba?
Kırmızı.
Kırmızı. Timim. Şöyle. Hemen şuradan erkek kıyafet. Sana kız kıyafeti giydirdim. Güzel mi? Şimdi erkek kıyafeti, erkek kıyafeti, erkek. Erkek kıyafeti.
Hızlanalım, hızlanalım.
Tamam ya. Patladın mı orada? Erkek kıyafetleri yerinden sana şunu giydireyim. Şimdi, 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 şimdi. Şuradan bir tane giydireyim. Tamam, tamam. 10, 9, 8, 6, 5, 14, tamam. Tamamdır. Bitti. Bitti. Şimdi arkadaşlar ev düzenlemeye geçelim mi?
Bir dahaki bölümde.
Tamam, çok uzattık arkadaşlar. Şu karakterleri uyutalım, bitsin.
Evet, uyusunlar artık, yoruldular. Alışverişliyor.
Hediye de alalım. Hediye var. Ücretsiz hediye yerine. Ha ya, aldık ya. Aldık ya ücretsiz hediye yerine. Burada çok bekletiyor insan ama. Oh my gosh. Açalım. Karakterlerimiz bunlar arkadaşlar. Beğendiniz mi? Baba bak.
Oo, harikulade.
Bebek. Çok tatlı.
Sen bu işte ustasın. Beklememize değmiş.
Şimdi arkadaşlar kıyafet yerinden yeni kıyafetler geldi mi diye bakacağım ve kıyafet yerinde videomu bitireceğim.
Arkadaşlar, bu arada çok uzun bir video oldu bence. Değil mi baba?
Evet.
Arkadaşlar, ücretsiz hediye yerinden yani ücretsiz şeyler istiyorsanız yorumlarda belirtin. Çünkü bir arkadaşımız istemişti. Ona söylemiştik. Siz de istiyorsunuz. Yeni kıyafetler gelmemiş, kıyafet alma yeni ama. Neyse, bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kal gençler.
Yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Froling.